Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size mavi haşhaşlı kurabiye yapıyorum. Çok güzel çıtır çıtır oldu. Önce malzemelerimiz: 150 gram kadar tereyağımız, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ katarak karıştırıyoruz. 1 su bardağı buğday nişastası, 2 su bardağı kadar un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya katarak karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar mavi haşhaştan kattım. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşacık oldu. Şimdi şekil veriyoruz artık. Küçük parçalar alarak top top yaptım. Dövülmüş cevizle bastırdım. Bir tepsi kurabiye çıktı. Çok bereketli. Yaklaşık 40-45 tane oldu. 170 derece fırınımızda 20-25 dakika kadar pişirdim. Soğumasını bekledim. Sunum tabağıma aldım. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Yapanlara afiyet olsun.